Gelmeden önce kendimizi musallaya hazır edelim. Rabbimiz sevdiğiniz şeylerden infak ederseniz infak o olur. Sizin sadakanız o olur. Sizi karşılayacak olan o olur diyor. Bizler de sizlerden hüsnü şehadet ve haklarınızı helal etmenizi istiyor değerli cemaat. Değerli hazirun, abimizin dünyadayken muvahhid olduğuna, Müslümanca bir hayat sürdüğüne şahitlik eder misiniz? Ederiz. Şahitlik eder misiniz? Ederiz. Şahitlik eder misiniz? Ederiz. Dünyadan ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Helal ediyor musunuz? Helal olsun. Helal ediyor musunuz? Helal olsun. Ben de şahsi haklarımı helal ediyorum. Rabbim çıktığı yolculuğu aydınlık eylesin inşallah. Mekanını cennet eylesin. Cenaze namazı farz-ı kifayedir, abdestle kılınır. Birinci tekbirde eller kaldırılıp bağlandıktan sonra Subhaneke duası ve Celle Senâuk ile